Merhaba, hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyoruz. 2024 yılını Türk Hava Yolları olarak ikonik başarılarla tamamladık. 490'dan fazla uçağa sahip olan filomuz ile bu alanda dünya sıralamasında dokuzuncuyuz.
Biz stratejik açıdan Libya'yı bir bütün olarak Akdeniz ve Afrika'daki çok önemli bir ortağımız, bir kardeşimiz olarak görüyoruz. Libya'nın doğusu, batısı, güneyi bütüncül bir bakış açısıyla Türkiye Cumhuriyeti için kardeştir, dosttur, akrabadır. Bizim için çok önemli bir ortaktır.